Tavşanımız hamile. Bugün doğuracak büyük ihtimalle. Şu an kendini yoluyor, tüylerini kopartıyor. Ağzına dolduruyor koparttıklarını. Tüyleri ağzında görebiliyorsanız. Bunları yavrusu için koparıyor. Oysa ben ona bir sürü şey verdim. Kumaş, ot. Hepsini yuvaya taşıdı. Aslında yuvasını hazırladı ama işte içgüdüsel olarak tüylerini de koparıyor. Zemin hazırlıyor. Burada bir annemiz daha var. Bebeklerini yalıyor içeride şu an. Bebekleri gözükmüyor ama ben görüyorum. Telefondan tam net gözükmüyor. Hala yolmaya devam ediyor. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Yuvaya da başka bir anne girdi şöyle. Çıkmıyor o içeriden. Yine de bu anne onun arkasından dolanıp ağzına topladıklarını içeri bırakıyor. Hala yolmaya devam ediyor kendini. Ağzı tüy dolu gördüğünüz gibi. Bu tavşanımın adı Tosun. Annesi de bu kutudaki. Annesi 2 yaşında. O da yavrularıyla ilgileniyor ama yavrular Tosun adını verdik. Çünkü annesinin ilk doğumunda 2 tane yavru doğurdu sadece. Bu iki yavru da o kadar büyüktü ki şok olmuştu. Çünkü genelde doğan yavrular küçük olur. İşaret parmağım kadar olurdu en fazla. Ama Tosun doğduğunda avcumu dolduruyordu. İşte ağzındakileri boşaltmak için yuvaya girmesi lazım ama yuva dolu. Bakalım ne yapacak. Annem, kuzum benim, yoldun kendini yine. Yolmaya devam ediyor. Kıyamam. Annelik hayvanlarda da insanlarda da zor ve meşakkatli bir yol. Ne kadar içeri kumaşta tüy de koysam kendi yavruları için kendi tüyünden kopartıp ağzına dolduruyor. Bakın ağzı tüy dolu hala, kıyamam ya. Bir yandan sesler çıkarıyor, bilmiyorum duyuyor musunuz? <laughs> Diye bir şeyler söylüyor. Hamileyken o ses çıkartırlar hep. Şu an canı acıdığı için değil de. Hamileyken hep bir ses çıkartıyorlar. Değişik bir ses, homurdanıyor, bir şeyler söylüyor. Normal tavşanın sesini duymazsınız.
Annem yeter artık tüylerini. Kıyamam ya. Anneciğim. Yanlış yere gittin. Aşkım. Evet, yuvasına gidecek ama şimdi geldi yuvasına. Girecek oraya şimdi. Tüylerini bırakacak ama ne zaman? Daha yolmaya devam ediyor, kıyamam. Bakın kendini nasıl çekiyor. Evet, bu tavşanlar doğum yapacakları gün yapıyorlar. Büyük ihtimalle bugün doğum yapacak. Ama daha eskiden tavşan baktığımda onlar bir 5-10 gün öncesinden hazırlık yapıyorlardı. 5-10 gün öncesinden tüylerini yolup yerlerini hazırlıyorlardı. Şimdi bu yeni tavşanlarım niyeyse tam günü gününe yuvayı hazırlıyor. Ay yeter artık anneciğim, hadi. Ay kuşum benim paraladı kendini. Annem annem. Güzel kuşum benim. Tavşanlarım evcil. Onlara gayet kibar davranıyorum. O yüzden ben ellerken severken pek şey yapmıyorlar. Yadırgamıyorlar. Hatta kapıyı açtığımda koşu koşu yanıma geliyorlar. Şu an girdi yuvaya. Kaçırdım o sahneyi size göstermek için. Şöyle göstereyim. İki anne burada ayaklarını vuruyor tak tak diye. Diğerinin çıkması için. Çünkü diğerinin orası yuvası değil. Çıkmayacak ama yine. Demin de çıkmamıştı. Ya ağzına doldurduklarını bıraktı orada. Kendi çıktı sonra. Yuvasını hazırlamaya devam etti. Diğer anne de çıkmıyor çünkü o da şu anneden dayak yiyor. Dişiler arasında da bir çekişmezlik var. Ondan pek yuvasından çıkmak istemiyor. Ama sonunda mecbur kalıp çıkacak. Çünkü orada bir doğum gerçekleşecek. O terk etmek zorunda kalacak. Doğum yapan anne orada kalacak. Daha önce bu Tosun'la annesi bu kutuya doğurmuşlardı. İkisi birden. Bakın ayağını vurmaya devam ediyor. Daha lider benim, dışarı çık diyor. Tok tok diye ayaklarını yere vuruyor ama ne kadar duyuyorsunuz bilmiyorum. Bakın içeride tüyler var. Bitkiler taşıdı, bir şeyler taşıdı aslında ama yetmiyor işte. Yani onun için yetmiyor. Ben de onun önüne ne kumaşlar şeyler koyarım da bu otları da topluyor. Ama işte yetmiyor hayvana. <laughs> İkisi de çıkmadı dışarı. Birinizin çıkması lazım. Ayağını vurmaya devam ediyor. Dışarı çık diye. <laughs> Bir de ben erkek tavşanı saldım ya. Evet. Bunlar böyle tartışa duracak. Ay, kimse çıkmıyor. Hoşçakalın tavşanlarım. Hoşçakalın anneciğim.